Ama o zaman da diyecekler ki ya şey değil miydi, Van'da bir dosya vardı hani adli emanetteki uyuşturucuyu bile emniyet görevlisi satmış deniyordu. O dosyaya ne oldu? Hah, işte onu soracağız. Ruşen Takva Van'dan karşımızda. Ruşen'cim hoş geldin.
Merhaba, iyi yayınlar. Herkese selam.
Kolay gelsin. Nasıl Van nasıl, sen nasılsın, iyi misin?
Soğuk.
Soğuk, soğuk.
Gerçekten soğuk.
Farkı anladım ben onu. Üzerine kalın kalın giyinmişsin. Ruşen'cim senin başını da sıkıntıya sokan ve bütün her tarafta erişim engeli yiyen ve en sonunda da yayın yasağı getirilen bir dosya vardı Van Ercis'te. Geçtiğimiz gün bu Yeşilay'ın 2019'da görevden uzaklaştırılmış şube müdürü beyefendi Kemal miydi?
Evet.
Kemal Zorlu muydu adı? Şimdi ezbere söylemeyeyim. Bir AK Parti konvoyuyla seçim çalışması yaparken aracında uyuşturucu ve hassas terazi bulunarak tutuklandı. O zaman benim aklıma geldi bir anda. Dedim ki ya Van'da bir dosya vardı Ercis'te, adli emanete bırakılmış olan uyuşturucu ne demek o? Yani narkotik polis görevini yapmış kardeşim, gitmiş, sevkiyatı yakalamış, maddeyi de almış, adli emanete koymuş. Ama o maddeyi orada ona emanet edilen bizzat yargı görevlisi, emniyet görevlisi satmış diye bir haber okumuştuk. Bu dosya ne durumda? Ne oluyor orada? Bir anlatın.
Ya evet, aslında şeye çok benzeyen bir hikaye. Bu Yeşilay'ın tesadüfen yakalanan o personeliyle ilgili eski bir ilçe il müdürüydü sanırım. Ben de ismini ezbere söylemek istemiyorum. Onun da aynı nasıl AKP konvoyunda tesadüfen yakalanmışsa bu olay da öyle olmuş. 2019 yılında 20 Nisan'da bu Adli Emanet Müdürlüğü'nde çalışan yazı işleri müdürü aslında kendi ekibinin içinde olduğu, o organizenin içinde olduğu kişilerle iş yapmak yerine Van'dan zaten hali hazırda narkotiğin takibine takılmış olan bir araçla veya başka bir uyuşturucu grubuyla iş yapmak istediği için yakalanmış. Eğer böyle bir işgüzarlık yapmasaymış zaten biz bunun da yakalanmadığını, yani yakalanmayacağını, çünkü zaten kendisinin takipte olmayacağını görecektik. Peki burada nasıl olmuş işin ilginç tarafı? Baş şüpheli bu işte, yani adli emanet deposundan yaklaşık 3 ton 704 kilo, yani 8 yıl boyunca Erciş Adliyesi'nde bulunan adli emanet bürosundan tam 3 ton 704 kiloluk bir uyuşturucu maddenin eksildiği tespit edilmiş ve bunu da
Bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir dakika. Ne kadar uyuşturucu maddenin eksildi?
3 ton 704 kilo, yani piyasa fiyatı güncel kura göre 55 milyon dolarlık bir şey. Muazzam bir rakam ve bu 8 yıl boyunca devam ediyormuş. Ta ki bizim baş şüphelimiz, yani Erciş Adliyesi'nde çalışan Adli Emanet Müdürü Metin Z adlı memurun aracında 16,5 kilo eroinle yakalanmasından sonra ortaya çıkmış. Zaten 30 Nisan 2019 tarihinde yakalanan Adli Emanet Memuru Ardından Adalet Bakanlığı ya bir bakalım şu adli emanet deposunda bunun görev yaptığı süre içerisinde başka bir problem yaşanmış mı diye soruşturma başlatınca 2011 ile 2019 yılları arasında, yani geçen o 8 yıl içerisinde adli emanet biriminden tam 3 ton 704 kilo uyuşturucu maddenin yerinde bulunamadığını, bir kısmının imha edildi diye sahte evraklarla imha edilmiş gibi gösterildiğini ve bu 3 ton 704 kilonun nasıl olduysa adli emanetten çıkarıldığını tespit edip soruşturmayı genişletmiş. Fakat soruşturma genişletilince şimdi şöyle bir şey anlatalım. İşin içerisinde sadece bir adli emanet memurunun veya oradaki herhangi bir çalışanın olması hukuki terimle hayatın olağan akışına çok uygun değil ama çünkü bu hani adli emanet deposu dediğimiz yerler hadi beraber Özlem abla gidelim bir sigara içelim diye rahatlıkla girebileceğimiz alanlar değil. Aynı savcılığın izni olacak. Zaten en az iki kişi girecek. Bir adli emanet deposu memuruyla onun müdürü. Savcılık da her giriş çıkışta ne için girildiğine dair bizzat normalde orada görev yapması lazım her adli emanet ziyaretinde. Değilse eğer en azından yazılarla, imzalarla bir kolluk personeli eşliğinde bu adli emanet deposuna girilmesini sağlaması lazım ki çünkü adli emanet depoları adliyelerin, yani Türkiye'nin her yerinde öyledir. Uyuşturucunun olduğu, dijital materyallerin olduğu, cep telefonlarının olduğu, hatta yakalananların üzerinden çıkan paraların da müsaade edildiği, muhafaza edildiği yerler buralar. Dolayısıyla öyle banka kasası gibi çok öyle rahat girilebilecek yerler değil.
Bir izleyicimiz soruyor. Ben de merak ediyorum. Bunları niye saklıyorlar Ruşen? Niye imha edilmiyor bunlar? İmha edilmesi gerekmiyor mu? Veya da nasıl oluyor süreç? Bir de onu anlatır mısın lütfen? 3 ton 700 uyuşturucu ne demek?
İşte evet. Şöyle yapılmış zaten, onun için 8 yıl sürmüş. Yani 8 yıldır parça parça peyderpey bu adli emanet deposundan bu 3 tondan 3 ton 700 kiloluk uyuşturucu madde çıkarılmış ama bunların çıkarıldığı yere, yani 3 tonun yerine zaman zaman aralıklarla bunun imha edildiğine dair sahte evraklar bildirilmiş. Dolayısıyla aslında bu uyuşturucu maddeler adli emanet deposundan çıkarılmış ama onun yerine de çıkarıldığı miktar kadar da bunun usulüne uygun şekilde imha edildiğine dair sahte evraklar konulmuş. Dolayısıyla aslında bu maddelerin imha edildiği düşünülmüş ve öyle gösterilmiş. Dolayısıyla kimse de bunu ta o adli emanet memuru kendi aracında bu 16 kiloyla yakalanana kadar. Fakat şöyle bir durum var. Adli emanet memuru kendi ifadelerinde söylediğinde ben bu uyuşturucu miktarının tamamını çalmadım. Sadece 70 kilo ya da 80 kilosunu ben aldım ve suçumu kabul ediyorum demiş. Diğer Bütün hepsi bunun üzerine yüklenmiş.
Gerisi nerede?
Yani gerisiyle ilgili zaten soruşturma orada kopmuş. 2020 19 yılında yani yakalandıktan 3 ay sonra başlatılan soruşturmadan sonra fark edilmiş 3 ton 700 kilo maddenin olmadığı. Bunun da eğer sen 70'i çıkartmışsan diğer geri kalanın tamamını da sen çıkartmışsın kanaati oluşturularak bütün dosya kapsamında cezalandırılması talep edilmiş. Ve bu dosyada sadece 4 kişi tutuklanmış. Onlar da şöyle, zaten işin bence dananın koptuğu yer adli emanet memuru, yani baş şüphelimiz ve 3 tane açık cezaevinde açık cezasını sürdürürken Erciş Adliyesi'nde gündüz görevli olarak gönderilen eski tutuklular, hükümlüler. Yani kantinde çalışan, çay ocağında çalışan ve yine onların aracısı olan, yine hukuk açık cezaevinde hükümlü olan kişinin sabah 8 akşam 5 mesaisi yaptığı sırada adliyede tanışıklığı sırasında çalışanlar olarak belirlenmiş. Yani bu dosyada bir adli emanet memuru, 3 tane de hükümlü tutuklanmış ve bütün dosya bunun üzerine bırakılmış. Fakat daha ilginç bir şey.
Bir dakika. O zaman ortada bir başka şüphe var. Belki de birileri korundu bu dosyada ve bu kişiler, onlar da suçlu, suçsuz demiyorum. Onlar da şüphesiz ki suçlu ama daha büyük suçlu olan birileri korunuyor gibi gözüküyor bu anlatımdan Ruşen. Yani bu ihtimal var gibi gözüküyor en azından.
Şimdi biraz daha anlatınca ihtimalden de çıkacak. Çok artık ciddi bir şüpheye doğru gelecek bu mesele. Yakalanınca araştırmalar genişlemiş. Demişler ki dur bu Erciş Adliyesi'nde başka neler oluyor diye araştırma yaparlarken yine bizim baş kahramanımız Metin Z adlı Adli Emanet Müdürü yine bu 8 yıl içerisinde, hatta 4-5 yıl içerisinde adliyede savcılığın hesabında bulunan paralardan 16 ya da 17 milyon lirayı da zimmetine geçirmiş. Onu da şöyle yapmışlar. Diyelim ki adli, bu arada orada da başka bir şey öğrendik. Adli Emanet Savcılığındaki bulunan bilirkişi paraları, soruşturma paraları veya diyelim ki suçtan elde edildiği düşünülen ve el konulan paralar savcılığın banka hesabına yatırılır. Ve o banka hesabından eğer soruşturma süreci devam ederse olumlu olumsuz geri iadesine karar verir mahkeme ve onu geri iade ederler. İşte bu paralarda geri iade edilmediği gibi savcılığın Vakıfbank'ta bulunan vadeli hesabına, yani vadeli hesapta şu demek, savcılık bu parayı faize yatırmış. Faiz hesabında. Bu arada onu öğrendik. Yani Türkiye'deki savcılıklar adli emanetteki paraları faize yatırıyormuş. Yani faizden faydalanıyormuş savcılıklar. Vakıfbank gibi devlet bankalarıyla çalışıyor. Vadeli hesabının da kontrolü yine bizim bu adli emanet memurunda olduğu için internet bankacılığını belli aralıklarla 5 yıl boyunca 300, 500, 10 bin, 20 bin maaş ödemesi gibi Başlıklar altında 16 milyondan fazla parayı da zimmetine geçirmiş. Bunu nasıl yaptıklarını sorduklarında bunu da itiraf etmiş. Demiş ki ya ben aslında diyelim ki Özlem Gürses bir bilirkişi, onun ücreti ödenecek diye size mahkeme 4.000 lira bilirkişi ücreti ödemiş. Bu para mahkemenin, savcılığın adli emanetteki para biriminden ödenmiş ama mükerrer ödemeleri tekrarlamış. Özlem Gürses'e aynı maaşı tekrar ödemiş ve daha sonra Özlem Gürses'i arayarak ya yanlışlık oldu, sana fazladan para gönderdik deyip o parayı geri kendi hesabına alarak kendi hesabına, zimmetine geçirmiş. Ama Özlem Gürses burada sanki bunu yeniden maliyeye irat olarak kaydedilecek zannedip öyle göndermiş ki zaten geri gönderilen paraların tamamının banka açıklamalarında da yanlış ödeme veya fazla ödeme diye geri ödemeler yapılmış. Bununla da bitmemiş. Bununla da bitmemiş. Bir tarihe bakayım, o önemli. Yine 2020'nin ortalarında yapılan soruşturmanın sonucunda yine aynı adli emanet memurunun görevli olduğu depoda Van Müzesi'ne teslim edilmek üzere bir adet levha, 18 adet sikke, 5 adet gözyaşı şişesi, çanak, çömlek gibi tarihi eser kaçakçılığından polislerin yakalayıp adli emanet deposuna teslim ettiği ve oradan da Van Müzesi'ne gönderilmek üzere yazısını yazdığı levha, 18 adet sikke, 5 adet gözyaşı şişesi gibi tarihi eserlerin de adli emanet memurluğunda olmadığı gibi Van Müzesi'ne de teslim edilmediği öğrenilmiş. Bunu sorduklarında da diğer bütün suçları kabul eden baş şüpheli bunun benimle alakası yok, başka bir şekilde olduğunu söylemiş. Fakat bütün bunlara rağmen soruşturma genişletilememiş veya genişletilmemiş, bilerek veya sehven genişletilmediği için bir adli memur 4 tane hükümlünün bütün bu büyük organizeyi yaptığına kanaat getirilerek yüksek miktarda ceza vermişler. Daha sonra dosyanın avukatları demişler ki ya bu hayatın olağan akışına uygun değil tabii. Bunun içerisinde savcılar yok muydu veya başka üst düzey yetkililer yok muydu diye HSYK'ya şikayette bulunmuşlar. Yargıtay bununla ilgili bir soruşturma yapmış ve o dönemde Van Erciş Cumhuriyet Savcılığında çalışan 6 savcı hakkında sadece görevi kötüye kullanmak ve ihmalden soruşturma açılmış ve tabii haliyle hepsi de bu soruşturmadan beraat ederek görevlerine devam etmişler ve çoğu da zaten ilçe savcılığından il savcılıklarına terfi ederek şu anki görevlerine devam ediyorlar. Buna sebep ne olmuş? Yine baş şüphelimizin inatla verdiği tüm ifadelerde, yani aslında çaldığını söylediği, bu arada 70 kiloyu çaldığını söylüyor, 16-17 milyonu zimmetine geçirdiğini söylüyor, gerisinin onunla ilgisi olmadığını da söylüyor. Bunun verdiği ifadelerde hiçbir savcının veya hiçbir hakimin veya hiçbir başka bir kamu görevlisinin zora girmeyeceği ifadeler verdiği için tamamen bu soruşturmada basit bir soruşturma olarak kalmış ve savcılar da görevlerine devam etmeye devam etmişler.
Ya baba, o kadar geniş bir şey dosya ki yani günlerdir çalışıyorum, okudukça bir polisiye roman gibi böyle bir şey daha duydukça bu da mı olmuş falan derken en sonunda dediğimiz gibi bir adli emanet memuru ve 4 tane hükümlünün, yani eski tutuklunun açık cezaevinde görevli olan ve adliyeye o açık hakkını kullanarak gelip çalışan kişilerin yaptığını düşünülen 3 ton 704 kilo uyuşturucu madde, 17 milyon lira Türk lirası ve yine piyasa değeri çok yüksek olan tarihi eserlerin olması gerektiği yerde olmadığı tespit edilmiş.
Baştan sona dehşet bir şey anlattın ve bunu sırf şu yüzden merak ettik. Ruşen'le geçen gün konuştuk. Bu Yeşilay Şube eski müdürüyle ilgili gündeme gelince ben yayında dedim ki ya Van Erciş'te acayip bir adli emanet dosyası vardı. Ve bu dosyada da acayip şeyler vardı. Onun üzerine Ruşen aradı, dedi ki ya Özlem abla o benim haberimde hatırlarsan. Doğru dedim, senin özel haberinde, hatta yayınını da yapmıştık burada. Sen dedi iyi hatırlattın, dur ben onu dosyaya bir bakayım dedi. Baktı ve bütün bunları gördü. Şok içerisindeyim Ruşen. Bu anlattığın haberi şu anda yayın yasağı var mı yok mu? Yok herhalde.
Yok, zaten duruşma soruşturma bitince hepsi ceza alınca o yüzden biz ulaşabildik.
Bitti.
Yoksa o döneme kadar daha yeni 2 ay evvel ceza verince mahkeme heyeti dosya üzerindeki bütün tedbir kararları kalkınca ulaşabildik. Çünkü biz ilk dönem hatırlarsan çok uğraştık. Hani nasıl oldu, nasıl satıldı, kimler var işin içerisinde diye haber yaparken hem dosyada gizlilik kararı hem yayın yasağı getirildiği için hiçbir bilgiye ulaşamıyorduk. Aradan geçen işte bu 1-1,5 yıl içerisinde mahkeme süreci sonuçlanınca bütün bunlar bir şekilde gün yüzüne çıktı. Bu da senin sayende bir fikri takip örneği oldu.
Çok teşekkür ediyorum Ruşen. Bu arada orada sen bir kafedesin. Sesler duyuyor insanlar.
Evet.
Evet, insanlar tavla oynuyor, okey oynuyor.
Evet.
O sesleri duyuyorsunuz Ruşen'in bulunduğu mekandan. Çok teşekkür ediyorum. Bu dosyayı takip edelim diyeceğim ama dosya kapanmış. Belli ki birileri korunmuş, kollanmış, birileri de günah keçisi olmuş. O insanlar suçsuzdur demiyorum. İtiraf etmişler zaten biz de sattık diye. Ama asıl büyük satan kim? Onu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz galiba. Çok teşekkür ediyorum Ruşen.
Ben teşekkür ediyorum. Bu seslerle ilgili özür diliyorum. Saatle ilgili bir problem yaşadık. Ben 5 zannediyordum, 6 oldu.
Hiç problem. 6 deyince sen dışarı.
Dolayısıyla ilk bulduğum yere oturdum yayına bağlanmak için. Onun için böyle bir problem yaşadık.
İyi. Hiç önemli değil. Gayet iyi anladık. <laughs> Bu arada Çikoliko Moskova'dan taş çalanlar tutuklansın yazıyor. Öyle oluyor zaten. Taş çalanlar tutuklanıyor. <laughs> Ama zarları hileli yapanlar onlara hiçbir şey olmuyor. Ruşen'cim çok teşekkür ediyorum.
Maalesef.
Kolaylıklar diliyorum. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Herkese selam.
Bana da çok selam gönderiyoruz. Sağ ol, sağ ol. Evet, Ruşen'in dosyası böyle. Bir izleyicimiz yukarıda kaldı ama gördüm o sırada, belki Efe bulabilir. Yazmış ve demiş ki Özlem Hanım arkanızdaki battaniye yorgan kendi kendine hareket ediyor, bilginiz olsun. Kendi kendine hareket etmiyor arkadaşlar. Anne senin yüzünden seni ifşa etmek zorunda kaldım. İnsanlara el sallayacaksın mecburen.
Yani yapacak bir şey yok çünkü ben dedim ki anneciğim bak orada yatma, yayın yapacağım ben dedim. Şurada yat, şurada bir kanepe var. Ama yapacak bir şey yok. Yorganı hareket ettireni de böylece görmüş oldunuz. Şimdi efendim dediğimiz gibi zarlar hileli ama taşı çalanlar tutuklanıyor. Öyle bir sistemde ve öyle bir düzendeyiz. Birileri sürekli olarak korunup kollanıyor. Ece Ronay'ın ifadesi sızdı bugün. Dilan Polat'ın bu arada güzellik merkezleriyle ilgili bazı bilgiler akmaya